Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hardcore oynuyoruz. Önceki Hardcore'da Creeper ölmüştü. Şarjlı Creeper'a. Tatlı Paşa 7 bir saat sonra fark ediyorlar demiş. Bir saat sonra fark etmedim, ne alakaysa. Neyse. Başlayalım. Hemen. Şu yüklensin, başlayalım. Yeni video attım. Hello Neighbor Part 2. Yeni Part 3'ün gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atmayı unutmayın. Hadi iyi seyirler. Arkadaşlar önceki hardcore'da da buna benzer bir biyomda doğdum. Doğmadım mı? Doğdum. Odun kıralım. Da da da. Arkadaşlar biraz sesini kısacağım. Tatlı Paşa 7 çok ses açık oynuyor demiş. Ben de sesini kıstım biraz. Şöyle. Aa, yapamadım. Şöyle koyalım. Sonra bir tane kazma. Aşağı inelim. O kömür buldum. Arkadaşlar kömür bulduk. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kömür ihtiyacımız vardı. Kömüre ihtiyaç vardı. Kömür önemli arkadaşlar. Minecraft'ta kömür olmazsa olmazımız. Buradan hemen taş kazmamı yapıp kömürleri alacağım. Bir tane de balta yapalım hadi. Şöyle hadi. Şöyle kazalım. İnşallah bunda da hemen ölmem. Çünkü hemen ölüyorum. Bir arkadaşlar fark ettiniz mi? Minecraft serileri bu aralar Part 2'ye kadar. Brawl Stars'ı da çekeceğim. Part 2'sini. Biraz daha taş kazalım. Şöyle fırın falan yapacağız. Yeter. Hadi gidelim. Burayı ben kapamamış mıydım? Hı. Hop, hop, hop. Şöyle fırın sonra yaparım. Şimdi gezelim biraz. Arkadaşlar harbi çok benziyor.
Acayip benziyor. <clears throat> Hop hop. Domuzcuk. Seni öldürmeyeceğim. Haram. Domuz yemek haram. Aa, maden bulduk arkadaşlar. Bekleyin. Hemen biraz hazırlığımızı yapalım. Öğrenin. Hem yemek de bulalım. Bekleyin, burayı kaybetmeyelim. Bu yüzden bekleyin. Abimiz hemen bir şey yapacak. Buraya 1, 2. Hey! Siz ağaçlar benim güzel yerimi bozuyorsunuz. What? What? Tamam. Aa, koyun. Bekle. Koyun madene girdi. Koyun maden kazacak ama ben onu öldürdüm. Arkadaşlar buna mod indirmedim. Şarjlı Creeper modunu. Domuz öldürmeyeceğim. Haram arkadaşlar, haram yapmayız biz. Asla ama asla. Hadi madene girelim o zaman. Bismillahirrahmanirrahim diyerek madene girdik. Ama hiçbir şey çıkmadı. Sadece kömür çıktı. Kömürü de kazalım. En azından bir şey bulduk arkadaşlar. Şöyle. Kas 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 şunları kas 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 kas. Bakır yapmayacağım. Biliyorum bakır set güncellemesi geldi ama yapmak istemedim. Ah, abiniz yapmak istemedi. <laughs> Aha, bir maden daha. Bu ne? O ne ya? Ha, otmuş. Oo, buradan iyi maden. Gel. İskelet de mi var orada? Evet, orada iskelet de var. Gördüm. Gel, creeper da varmış. Gel. Gel. Tamam. Az canımız gitti. O bedrock iskelet. Gel. Öleceğim. Harbi öleceğim. Ha, son anda. Harbi son anda. Son anda kurtuldum arkadaşlar. Aa, zombi. Gel bakalım. Deme atalım. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Seni de öldürdük. Arkadaşlar ben çıkacağım. Şuradan hemen yemek yiyelim. Yemek yiyelim de sonra geri ineriz. Canımız bir fullensin arkadaşlar. <laughs> Bedrock iskeleti acayip vuruyor. Göremedim neredeyse. Çok hareket ediyor arkadaşlar. Şöyle. Go go go. Arkadaşlar domuz keseceğim. Başka çarem yok maalesef. Bismillah. Tavuk var ama tavuğu yersem zehirlenirim. Sırf zehirlenmeyi mi göze alsam acaba? <laughs> Oo, burada da maden var. Burada çok maden var? Bu biyomda. Yerde. Spawn olduğum yerde. Kısacası böyle. Başka yer yok mu? Yemek arıyorum, yemek. Mama. Ha ha. Öküz. Öküz, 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 öküz. Ne, ben bunu kritik vuramıyorum doğru. Mama. Mama. Yedim. Arkadaşlar bunu yapmak zorundayım. Hiç yapmak da istemiyorum da. Yani yapmak zorundayım. Sırf karnım doysun diye. Yiyorum. Hazır mısınız? 3 2 1 0. Bu muydu ya? Of. Oyuna <laughs> böyle bir mod eklense haram modu. Harami. Ne bakıyorsun lan? Üzerine beni sev. Lütfen beni sev. Beni sev. Beni sevmedi. Sen beni sevmedi. Ben de seni sevmeyeceğim. Hop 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 hop. Öl. Deri çıktı. En azından bir işe yaradı. Dağa çıkacağım. Madeni falan unutup dağa çıkacağım. Hop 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 hop. Arkadaşlar köy bulacağım ya. Köy bulmam lazım. Acilen köy bulmam lazım. Burada bir şey yokmuş. Oo, wow, wow, wow. Ama su var. Suyun olduğu yerde ben madeni sevmem arkadaşlar. Ama burada bir sürü yer varmış. Oo, demirlere bak. Arkadaşlar demirlere bakın. Bayağı bir demir var. Bayağı bir demir var.
Oo, of of, kas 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 kas. Kas şunları, kas kas kas. Uf, arkadaş çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kaç demirimiz oldu? 5 mi? Evet, 5. Kömürümüz de varmış. Kömür de kas. Arkadaşlar çok iyi bir maden. Ben sonraki bölümde bu madene gireceğim. Part 2 gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.